Normalde
Beklenmedik bir şekilde elde ettiğim bir fırsat var. Trabzonspor'un almış olduğu ceza dolayısıyla ligi 3. bitirmene rağmen ön eleme fırsatı yakalıyorsun. Ve bunu Beşiktaş camiası olarak bir ay önceden biliyorsun. Transfer yapabilmen için zaman var mı? Bence var. Bir ay uzun bir süre. Ki zaten transferler hemen lig bitti, transfer çalışmalarına başlayayımla olan bir şey değil. Ondan önceki süreçte zaten gelecek sezonla ilgili bir çalışma yapman gerekiyor. Bir hazırlık yapman gerekiyor. Çünkü bütün sezon boyunca 34 maçlık süreçte senin hangi mevkide oyuncuya ihtiyacın var? Hangi oyuncular gidecek? Kadromda kalsalar bile daha iyi nasıl geliştirilebilirim? Bunlar için scout ekipleri var. Oyuncu izliyorlar bütün sene. Rapor veriyorlar. Demek ki iyi bir çalışma olmamış. Bak, Şampiyonlar Ligi önelemesini oynayacağını bilmemene rağmen zaten eksiklerini biliyorsun seneyle ilgili. Hedefin şampiyonluk. Senin şampiyon olman için bu kadro yeterli değil ki üzerine ön eleme oynayacaksın. Ekonomik kriz var diyeceksin. Kampanyalar yapacaksın. Taraftarın %100 destek verecek sana. Ne için? Bu maçı çık al diye bu işler. Çık Şampiyonlar Ligi'nde oyna diye. Hem gelir gelsin ekonomik olarak, hem bir özgüven kazan, hem de manevi olarak da kendini iyi hisset, taraftarını mutlu et. Ama maalesef lig bittikten sonraki süreçte Beşiktaş camiasında başkanından en ufak birimine kadar herkes bu yaz döneminde gerektiği kadar çalışmamış diye düşünüyorum. PAOK maçındaki çıkılan kadro, sahanın içindeki performans, maçtan sonra yapılan açıklamalar bana bunu dedirttiriyor. Bence kimse görevini güzel bir şekilde icra etmemiş. Çünkü oynanan futbol sadece 30. dakikaya geldiğimizde birçok Beşiktaş taraftarı, hatta diğer takımın futbol severleri bile kanalı değiştirmiştir diye düşünüyorum. Bu kadar kötü bir oyun. Yine Lens'in sağ bek oynadığı. Necip evet görev adamı ama Necip bir eksik olduğunda çıkar orta saha oynar, mücadele eder. Sağ bek oynar, görevini yapar. Yeri geldiğinde stoper oynar. İstersen de kaleye koy. Yani o kadar joker bir oyuncu oldu Necip. Ama kimse Necip'i mesela böyle bir maçta belki 11 beklemiyordu. Mecburiyetler buraya getirdi. Evet, sıkıntı var ekonomik anlamda. Oyuncu yollayamıyorsun, alamıyorsun. Ama böyle skordan sonra taraftar bu mazeretleri dinlemez. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Dün evet hep futbolda futbolcular, özellikle yöneticiler, başkanlar futbolda dün yoktur der. Ama o dün o kadar önemliydi ki onu kaybettin maalesef.